Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çocuklar'da böyle bir tane aile videosu çekeceğiz. Mesela bir bir aileyiz, tamam mı? Beşe yatırdım baba. Beş. Bekleyin. Beşe yatsa baba. Beşe yatırdım çocuk. Beşe oturttu babam. Yatır yatırdım ben. Diğer pembe üstü yatağa yatırdığımda abla. Bu da hala. <laughs> Bugün yetimhaneden bir kız, böyle bir kız evlat edineceğiz ve ve teyzelere, halaları geleceği gün evlat edineceğiz. Bakalım ne olacak, o zaman başlayalım. Başlayalım. Ay, sabah olmuş. Bugün çok mutluyum çünkü bugün dışarıda yemek yiyeceğiz. Ne giysem üstüme de şimdilik bunu giyeceğim. Dışarı çıkarken giyinirim. Mehmet de uyandırayım. Mehmet. Mehmet. Ay, ne oldu hayatım? Hadi uyan artık. Tamam. Zeynep de uyandıracağız he. Tamam. Ay ya da kendi uyanır. Zaten ailenin en küçük kızı var. Biliyorum. Ya bağırma, gerek yok. Sen tek Zeynep'i uyandıracağız. Sen dışarıda bekliyordun. Sen dışarı git. Ben bunları ben biraz çalışacağım. Tamam. Zeynep tatlım. Ay ne oldu anne sabahın köründe? Kızım saat daha sabah dokuz. Hem sen onunla mı uyudun? Evet. Ay neyse. Üstünü değiştir. Tamam anne, değiştiririm hemen. Dışarı böyle çıkacaksın. Ya anne hayır. Dışarı ben onunla çıkacağım. Tamam, evde böyle gezin. Dışarı çıkacağız. Tamam.
Sen bir öyle otur dur. Tamam. Hani ben oturuyorum, sen kardeşimi uyandır. Ya kızım zaten tam onda gideceğiz kahvaltıya. Üstümü de değiştirdim ben dışarı. Ay. Asansöre biner binmez gitmesini hiç sevmiyorum ya. Belki birini bekleyeceğiz. Neyse. Ay hemen şuradan dışarı giderken giyeyim. Bunu mu giysem? Yok ya da. Benim de bunu giyeyim. Tatlım da uyandırayım. Elif tatlım. Ne oldu anne? Hadi sabah oldu. Anne istemiyorum ben bir okula gitmek. Kızım okula zaten git diyor. Okulun yok ki bugün. Ara ta yaz tatilin. Tatildesin. Sen de hani iki gün tatil, sonra beş gün tatil, iki günde ben okul oluyor ya. Doğru. Zaten yani en özel ok bizim öğret. İyi ki de ben özel ders alıyorum anne. İyi ki de. Ama zaten özel ders alamıyor. Beşincisi. Ay. Onun sonra evet. Hayatım. Ay. Hayatım ben de oyun oynuyordum. Allah'ım yine oyunu. Kızlar siz biraz televizyona bakın. Ben de kardeşimin gelmesini bekledim. Hadi otur. Şuraya oturun. Tamam. Hadi niye kızıyorsun? Hiçbir şey kızmıyorum ben. Arkadaşlar şimdi ben oyun getireceğim. Kızlar bakın burada bir sürü var. Burada da iki tane var. Anne ben bunu istiyorum. Anne ben bunu istiyorum. Arabaya çıktım. İlk onu oynayın o zaman. Ben gideceğim. Ben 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 ben. Ben gideceğim anne ben gideceğim ben.
Ay çok eğlenceli. Kazanacağım. Kızlar beğenmeyin. Saat dokuz. Tamam. Bir saat sonra. Hayatım senin oyun daha bitmedi be. Kızlar siz hala televizyonun başında mısınız? Saat geldi. Ya anne ya hiç şimdi. Kızlar gözleriniz mi bozulsun? Ben sizin gözlerinizi bozulmasını istiyorum. Hadi bırakın. Hep dört saat oynayabilirsiniz dedim. Dört saatin bir saati bitti. Hadi. Kızım sen de gel. Hayatım sen de gel. Anne ben böyle mi gideceğim? Üstünü giyin çabuk. Annem sen seni buldum resmen. Ay. Anne geldim. Tamam kızım. Hadi. Yetimhaneye falan da gidiyoruz yani. Çocuk da çocuk yani yani bey çocuk evlat ediniriz. Evet anne ya. Ben çocuk yani büyük çocuk istemiyorum. Ya orada küçük çocuklar da var. Büyük çocuk yetimhanesi de var. Küçük çocuk yetimhanesi de. Anne tamam ya. Tamam. Sen de büyük alayım mı? Hayır. Tabii ki. Hadi gidiyoruz. Arabanın anahtarını ben aldım. Hadi. Çıkın çıkın. Bu, of baba ne yapıyorsun? Anne babam bilgisayarı kapamıyor. Allah'ım kapattım hadi. Ay. Tamam hadi gidelim. Kızım şimdi bir tane çalışan gelecekmiş. Ne öyle dediler. Anne acaba kim çalışanları? Ben de bilmiyorum. Merhaba, merhaba, merhaba. Ya ben buradaki öğrencilerin müdürüyüm.
Erkek çocuklar bitti. Belki tek kızlar kaldı. Zaten biz de kız istiyorduk. Tamam. O zaman kötü bir sorun yok. Hiç yok. Kızlar gelin. Müdür niye çağırıyor ya? Ben de bilmiyorum ya. Müdüre sinir oluyorum. Öyle demeyin. Müdür çağırıyorsa gidin. Geliyoruz müdürüm. Geliyoruz müdürüm. Ondan istiyoruz. Ya. Merhaba. Yani bir tane ama yetmiyor çocuklarımıza ya. Yani bir tane ama yetmedi de yetmediği için yani bizim çocuğa da yani bir tane de onun üstünde bir gerektiği için, yani istediği için böyle evlat edinmeye geldik. Yani çok iyi. Çok güzel bir an. Ay. Tamam. Ya siz acıkmışsınız. Hiç acıkmadık. Hiç hiç. Çocuklar aç, aç, acıkmamız bile gelmedi. Acıkmamız bile. Şimdi o zaman size bir çay kahve içelim. Hani çocuklar da kaynatsın. Tamam. Çok iyi. Tamam o zaman biz gidiyoruz. Gidin. <laughs> Gidelim. <laughs> Hadi. Çocuklar biz çay kahve yiyeceğiz. Siz anlaşın. Anlaşın. Tamam mı? Sıraya girin. Yani ben sırasızca girmeden birilerini istemiyorum. Ay. Şimdi abi ben burada oturacağım. Tamam ben de buraya oturayım. İlk sen de kaynaşacağız. Adın ne? Benim adım Zehra. Bu da arkadaş, gel arkadaşım. İstemiyorum Zehra seni adından dolayı ve duruşundan dolayı. Zehra mı?
Yahya mı? Arkadaşlar bu kızın ismi Elif olsun. <laughs> Unuttum çünkü ismini. Yahya mı? Benim ismim Elif. Yani hiç benzemiyor. Ablamınkine biraz benziyor ama. Ablamın ismini işim ben de istemiyorum. Git odana, git köyüne, git odana, uyu, sen uyu. Bir de uyuma. Ayakta kal. Hadi otur. Ha bir şey yap işte. Sıradaki arkadaş benim kankamdı, tamam mı? Kankamı dışladığınız için ben de istemiyorum. Ama senin için geldim. Bizim yerimize oturmayın. Tamam. Merhaba. Merhaba. Çok iyi yüreklisin. Hı? Adın ne? Benim adım Ercan. Aa, çok iyi bir, çok güzel bir adım var. Merhaba. Merhaba. <laughs> Adın ne? Benim adım Zehra. Ay. Nisa benim adım. Aa, ismi çok güzel. <laughs> Teşekkürler. <laughs> Hadi. Hadi. Ben seçtim seni. Ben de onu seçtim. Aa, kankam, ka, ka, kanka kardeş mi olacak? Biz düşündük ki ikiniz de seçiyoruz. İkiniz de ablamızsınız. Ama benim ablam değilsiniz. Ben de arkadaşlar. Ee, birbirimize adımızı seçtiniz. Tamam. Senin adın ne bu arada? Ha, benim adım mı? Benim adım... Benim adım Nisa. Senin adın ne? Bakayım. Ha, benim adım Ege. Aferin, çok güzel. <laughs> O zaman biz ikinizi seçiyoruz. Tamam. Anne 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 anne. Ne oldu canlarım? Yakında çocuk... Aa. Evimize yataklar alabilecek miyiz? Siz yine iki tane daha kaldı seçersiniz çocuk olarak, ben çekemem. Anne hadi. Ay tamam.
Şu anda altı kardeş olacaksınız. E, ben altı kişiye nasıl bakacağım şimdi? Ay. Tamam efendim. Biz gidiyoruz. İyi bakın kendinize. Tamam. Biz gidelim. Görüşürüz. Ay, kardeş olduk kankam. Aa, canım çocuklarım. Acaba sizi kim alır ya? Kimsenin almasını istemiyorum. O sırada o sırada ne yiyorlar? Onu onlar alacakları aileler gelince. Daha gelmedi. Daha bitmedi şimdi. İlk çıkardım. Oha, kız ne olmuş? Utandı. Utanıyorlar. Diğer kız ne olmuş? Arkadaşlar özür dilerim bu arada. Diğer kızlar ya. Kızlar utanmayın. Bir şey yok ki utanmıyoruz. Hadi gelin. Oy. Arkadaşlar yanlışlıkla çıktı. Mağazaya girmişim. İyi ki de çıktım sandım. Korktum. Kızım. <laughs> Tatlım sen niye oradasın? Yani biraz çok aileyiz ya. Daha fazla aile. <laughs> Çok fazla aile olduğumuz için de. Aa, merhaba. Hay öğle uykusu saatindeler ya. Özür dileriz. Çocuklar uyanın be. Uyanın. Kızım çocuklar uyanabilir misiniz? Hey çocuklar uyanabilir misiniz? Çocuk dünyası uyandı. Uyandı. <laughs> Siz şimdi lavaboya gidin. Sırayla buraya geleceksiniz. O zaman biz bir yerde bekleyelim. Biz şurada bekleyelim. Bence çocuklarınız seçsin kardeşlerinizi. Biz çay kahve içelim. Tamam.
Ya böyle dışarıya bize servis geliyor. Siz şuraya oturun. <laughs> Ben buraya otururum. Bunu getiririm. Tamam. Hadi. Siz orada, ben burada. <laughs> İlk kişi, ilk kişi. Tatlım öyle niye konuşuyorsun? Sen ilk kişi, ilk kişi, ilk kişi. İlk kişi benim. Sizi hiç sevmedim. Ben evlat edinmeyin. Zaten bizi seni sevmedik. Ben de evlat edinmem tamam. Merhaba. Merhaba. Aa, çok benziyoruz. Ama benzemiyorsunuz. Tatlım ben de ha, bir, çok benzemiyor muyuz? Zaten biz önce kardeş. Eski kardeşlerim bu. Tatlım eski kardeşlerim de burada okuyormuş demek ki. Onların ikisini de alalım. Evet. Tatlım diyor ya. <laughs> Eskiden eski kardeşlerim de buradaymış. <laughs> Çok iyi tesadüf. Biz uyuyacağız. Sizin, biz sizin vır vır sesinizi dinleyemeyiz biz. <laughs> Hadi gidelim ailecek. Sizin kardeşim hiç olmadı. Tek siz kardeşimsiniz. Olduğunuz dünyada. Anne seçtik. Aa, Ecrin tatlım. Niye çocuklar seni öndeler? <laughs> Ya. Çünkü onlar benim eski kardeşlerim. Aa! Ne? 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 <laughs> Kardeş. Ay canım. Eski kardeşlerim buradaymış. Bulduk eski kardeş. Yaşasın. Yaşasın. <laughs> Efendim biz artık gidiyoruz. Tamam. Bol şanslar hepinize. Bol şans. <laughs> Arkadaşlar gidiyorum. <laughs> Bol şanslar. Çocuklar sizin ne yaptığınızı söyledi. İspiyoncular. Ay, hadi artık gidelim evimize. Gidelim.
Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde bu kadardı. Yani bu birinci bölüm. Bunu ilk defa bir seri, seri halinde videom olacak. Ve bu ilk seri halinde videom. Evet arkadaşlar, bu birinci seri. Hemen diğer karakterleri biraz arkaya alalım. Benim karakterim çıksın öne. Hemen diğer karakter arkaya. Hemen diğer karakterlerimizi arkaya alalım. Şöyle. Diğer karakterlerin hepsini arkaya alacağız şimdi. Arkadaşlar sizce en iyi oynayan kimdi? Yorumlara yazın. <laughs> Oyundan çıkın. Arkadaşlar şimdi tekrar eve girdim. Hemen göstereceğim karakterleri. Devam edelim. Ben videoyu sonlandırayım, karakter en önde. Yani benim karakterim ilk yap. Oy. <laughs> Karakterimin <laughs> olmuş. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Kanalımız, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada bu video öbür seriyi beni belki üç ay sonra yapabilirim. Like atmazsanız, abone olmazsanız yaparım. Ya da yorum yazmazsanız böyle yaparım. Serinin hızlıca devamı gelmesini istiyorsunuz. Mesela yarın devam gelmesini istiyorsanız kanala abone olun ve videoyu like atın ve yorum yazın. Bu üçünü yapan kişi zaten hem moderatör yapıyorum hem de bunun diğer serisini yarın çekiyorum. Neyse, hemen videoyu bitirelim. Arkadaşlar kanalıma abone olduysanız, like attıysanız ve yorum yazdıysanız hoşça kalın.